Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Amlodis 5 mg tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Amlodis ağız yolu ile alınır ve her tablet 5 mg amlodipine eşdeğer 6.944 mg amlodipin besilat içerir. Kalsiyum antagonistleri olarak bilinen bir ilaç grubuna dahildir. Amlodis 20 tabletlik blister ambalajlarda bulunur. Amlodis yüksek kan basıncının yani hipertansiyonun veya angina adı verilen belirli tip göğüs ağrısının tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Hipertansiyon, yüksek kan basıncı, kanın damarlarda yaptığı baskıdan oluşur. Amlodis damarların genişlemesine, kanın damarlarda daha kolay dolaşmasını sağlayarak kan basıncını düşürür. Angina, kalp kasının bir kısmına yeterli kan gitmediğinde oluşan ağrı veya rahatsızlık hissidir. Angina genellikle göğüs bölgesinde baskı veya sıkıştırıcı ağrı şeklinde hissedilir. Bazen bu ağrı kollarda, omuzlarda, boyunda, çenede veya sırtta da hissedilir. Amlodis bu ağrıyı geçirebilir. Amlodis'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Amlodis'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Amlodis'in etkin maddesi olan amlodipine karşı alerjikseniz bu durum kaşıntı, deri kızarıklığı veya nefes darlığı şeklinde olabilir. Şiddetli düşük kan basıncınız varsa, aort kalp kapakçığınızda daralma varsa veya kardiyojenik şok durumunuz varsa, bir kalp krizi sonrası kalp yetmezliğinden yakınıyorsanız, Amlodis'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer şu durumlardan biri varsa veya geçirdiyseniz doktorunuzu bilgilendiriniz. Yakın zamanda kalp krizi geçirdiyseniz, kalp yetmezliğiniz varsa, kan basıncınızın şiddetli şekilde yükselmesi varsa, karaciğer hastalığınız varsa, yaşlıysanız ve ilaç dozunuzun yükseltilmesi gerekiyorsa, 60 yaşın üzerindeyseniz ve statin grubu gibi rabdomiyoliz yaptığı bilinen ilaçlar kullanıyorsanız rabdomiyoliz riski açısından dikkatli olunuz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Çocuk ve ergenlerde kullanımı: Amlodis 6 yaşın altındaki çocuklarda çalışılmamıştır. Amlodis sadece 6 ile 17 yaş arasındaki çocuk ve ergenlerdeki hipertansiyonda kullanılmalıdır. Daha detaylı bilgi için doktorunuzla konuşunuz. Amlodis'in yiyecek ve içecek ile kullanılması: Amlodis'i yiyecek ve içeceklerden önce veya sonra alabilirsiniz. Amlodis kullanan insanlar greyfurt veya greyfurt suyu almamalıdır. Bunun nedeni greyfurt veya greyfurt suyunun etkin madde olan amlodipinin plazma seviyelerinde artışa yol açabilmesi ve amlodisin kan basıncı düşürücü etkilerinde beklenmedik artışa neden olabilmesidir. Amlodis'in olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi amlodisin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi baş ağrısı, baş dönmesi, uyku basması, çarpıntı, cilt kızarması, karın ağrısı, hastalık hissi, ayak bileklerinin şişmesi, yorgunluk. Yaygın olmayan yan etkisi anksiyete, depresyon, uykusuzluk, titreme, tat almada bozulma, baygınlık geçirme, güçsüzlük, kol ve bacaklarınızda uyuşma veya karıncalanma, ağrı duyusunun azalması, görme bozukluğu, çift görme, kulak çınlaması, düşük kan basıncı, aksırma, bağırsak hareketlerinde değişiklik, ishal, kabızlık, hazımsızlık, ağız kuruluğu, kusma, saç dökülmesi, terlemede artış, güçsüzlük, ağrı, iyi hissetmeme, eklem veya kas ağrısı, kas krampları, sırt ağrısı, kilo artışı veya azalması. Seyrek yan etkisi kafa karışıklığı.
Çok seyrek yan etkisi beyaz kan hücre sayısında azalma, normal olmayan yaralanma veya kolay kanama, kanınızda yüksek oranda şeker bulunması, zayıflığa yol açabilecek bir sinir bozukluğu, uyuşma veya karıncalanma, öksürük, diş eti şişmesi, karın şişkinliği, anormal karaciğer fonksiyonları, karaciğer iltihabı, cildin sarılaşması, kas gerginliğinde artış, ışığa karşı duyarlılık. Amlodis nasıl kullanılır? Amlodis kullanırken her zaman doktorunuzun talimatlarına kesin olarak uyunuz. Emin olmadığınızda doktorunuza ve eczacınıza sorunuz. Olağan başlangıç dozu günde bir defa 5 mg tablettir. Bu doz günde 10 mg amlodise yükseltilebilir. Tabletleri kullanmaya devam ediniz. Doktorunuzu görmeden önce tabletlerinizin bitmesini beklemeyiniz. Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınır. İlacınızı yiyecek ve içeceklerden önce veya sonra kullanabilirsiniz. Amlodis'i greyfurt suyu ile almayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 6 ile 17 yaşlar arasındaki çocuk hastalarda önerilen antihipertansif oral doz günde bir kez 2,5 ile 5 mg'dır. Amlodipin 2,5 mg mevcut değildir. Amlodis 5 mg tabletler iki eşit parçaya bölünmek üzere üretilmemiştir ve 2,5 mg doz elde edilmez. Günde 5 mg'ın üzerindeki dozlar çocuk hastalarda incelenmemiştir. Amlodis'in 6 yaşın altındaki hastalarda kan basıncı üzerinde etkisi bilinmemektedir. Yaşlılarda kullanımı doktorunuz sizin için özel bir doz ayarlaması yapmayacaktır. Amlodis'in saklanması. Amlodis'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.